Motorcular için yeni yılda ne dilerdiniz?
Motorculara özel yol hakkı isterdim. Yol isterdim daha doğrusu.
Motosiklet şeridi olmasını isterdim. Özellikle Kadıköy'den Kartal'a kadar motosikletçiler için artık şart.
Emniyet şeridine bize göz yumuyorlar. Çok teşekkürler. Ama keşke öyle bir hakkımız olsa, insanlar daha dikkatli olurdu.
Gönül ister ki <laughs> motosikletler için özel yol olsun ister tabii ki.
Motosiklet şeridi değil mi?
Motosiklet şeridi tabii ki.
Yerimiz belli olması lazım. Yani motorcular ya sağdan gidiyor, sağdan gittiği zaman suçlu da olabiliyor. Ortadan gittiği zaman da arkadan gelip temas yapabiliyorlar. Arada kalma ihtimali olabiliyor.
Motor kullananlar için motor şeritlerinin olmasını çok arzu ederim. İnsanlar sinyal vermeden motorcuların üzerine çıkabiliyorlar.
Motosikletlere özel motorcuların gidebileceği ve o alana dalıp bize kaza yaptırmayacak güvenli bir yol gerçekten çok güzel olurdu.
Motorların bu kadar yaygınlaşmasına rağmen hala farkındalık çok fazla değil. En azından araç sürücülerinin biraz daha motosikletleri fark ederek onlara biraz daha alan açmasını diliyorum ilk önce.
Nasıl eldivene dikkat ediyorlar? Bunlar tabii şart. Hani ekipmansız zaten binmemek lazım motorlara. Ve fiyatlarını da çok uygun tutmaları lazım ki insanlar buna erişebilsin.
Tabii Türkiye'de bu iş çok zor. Bunu devletimizin tüm motor kullananlara örnek olması için vergilerini düşürmesi lazım ki ondan sonra eldivendi, ceketi, ekipmanları talep etmesi gerekiyor.
Ülkenin durumu ve gidişatı belli. Bu konuda yapacak bir şey yok ama en azından koruma ekipmanlarına bir vergi muafiyeti gibi bir şey getirmeleri çok daha güzel olurdu. Çünkü biz canımızı koruyoruz.
Yerli üreticilerin vergi muafiyetiyle desteklenmesi bir seçenek olabilir.
Motorculara karşı trafikte daha saygılı olunmasını isterim.
Ben her zaman motorcuların arkasındayım, eyvallah. Ama hani trafiğin düzeninden de yanayım. Yani dikkatli gitmemiz lazım. Ben her zaman dikkatli gitmeye çalışıyorum. Ona rağmen iki tane kaza yaptım.
Hem motor sürücülerinin saygılı olması gerekiyor. Hem bir araba nasıl bir saygı görüyorsa motorun da aynı saygıyı ve daha da fazla saygı görmesi gerekiyor. Çünkü iki tekerlek.
Onlar herhangi bir şeye vurduğu zaman sadece araçlarının bir kaportasında zarar oluşturuyor. Ama biz bir şeye vurduğumuz zaman üzerimizde ekipman olmasa ölüme kadar gidiyor.
Özellikle eşimle beraber kullandığım zaman çok daha tabii endişeli olabiliyorum çoğu zaman.
Sürücülerin motorculara karşı biraz daha saygılı olmasını istiyoruz tabii ki. Daha insanların bilinçli olmasını bekliyoruz.
Sağlıklı bir sürüş diliyorum, sağlıklı bir yıl diliyorum herkes için.
Başka sağlıklı, sıhhatli yıllar dileyim.